Günün son maçı, VİKENDİ maçını da kızlarımıza artık yorgun düşmüş olan kızlarımıza bu maçtan sonra veda edeceğiz. Şöyle bir hemen eksikler var mı diye tekrardan bakayım. CREX ekibi tamam, Comeback ekibi tamam, RAW ekibi tamam. Diğer Comeback ekibinde tamam olduğunu görüyorum. Nova ekibi gene bir kişi eksikmiş. NFT ekibi bir kişi eksiği var. EM ekibi tam durumda. Venom ekibi, TY ekibi, Kriz ekibi, UK ekibi, TNTX ekibi, Rix ekibi, Divine ekibi de şu anda tam olarak yerlerini almışlar. Girmeyen galiba iki takım oyuncularımız var. Onları da tekrar ki yarınki öbür günkü maçlarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hemen uçak rotasından bir bakalım. Kement'ten Port bölgesine doğru giden bu uçak var. Büyük ihtimalle Tower, Villa ve Podvosta, Kozmodrom falan bu taraflarda bence güzel kalabalık main fight'ları izleriz. Özellikle bir de Zava ve Port bölgesi var. Oranın fight'ları da çok güzel oluyor. Çatı olan her yerin fight'ını seviyorum arkadaşlar. Atlayın, çatıya çıkın. Eyşanlık yapın birbirinize. Yapıştırın. <clears throat> Comeback ekibi büyük ihtimalle Kement bölgesini alacaktır. EM ekibi Santra bölgesini almış durumda. Rude Wild ekibi şu anda Tower bölgesine doğru. CREX ekibi Tremno bölgesini alacak gibi görünüyor. Rix ekibine bakacağım. Rix ekibi nereye gidiyorsunuz? Pis pis, nereye gidiyorsunuz? Kriz ekibiyle şu anda Venom ekibinin Kozmodrom'da bence ilk main fight'ını izleriz. Matilda nasıl başardın kız onu? Vallahi helal olsun. Divine ekibi Goroka bölgesini almışlar. X ekibi Villa'nın da belki Movatra, belki Dobromesto bölgesini alacak tarafta. Kırşas birazcık karışık. TY ekibi, TNTX ekibi, Beck ekibi, NFTX ekibi. Arkadaşlar haritanın geri kalan oyuncuları da Kırşas bölgesinde. Haberiniz olsun. Şu anda alanda da iki ekip var. RAW ekibi ve Rix ekibinin olduğunu görüyorum. Alan bence çok büyük troll yaratır. Burayı izlerim ben.
Saklanacak bir yer bulalım ikimiz bir. Sen benim sırdaşım ol.
Ceren. Ceren'de de Berra'da da kask gerek yok. Allah'a emanet çatışacaklar vallahi burada. TNTX ekibi tam değil de Krichas'ta ama Krichas'ta olmaya da çok yakınmış gibi hani. Tam biz orada değiliz ama tam da şeyiz yani gibi düşünün derken Berra burada ilk knock'ı vermeyi başaran tarafta. Siena'nın aklı var. Büyük ihtimalle de oraya Ceren'le birlikte oynarlar mı diye bakıyorum. Berra şu anda o bölgeye doğru oynuyor. Belki Ceren'le Ferize de alt bölgeden supportlama şeyini kalmışlar. Berra inat etti. Gideceğim diyor vallahi. Gideceğim diyor, gitmiyor. Ne oluyor lan? Korktum ha, takım arkadaşlarını taradılar galiba orada. Rozi'nin yeri sıkıntı bu arada. O araba pek korumaz diyecektim ki Ferize olaya müdahale etti ama arka taraftan da Almina'nın o tarafa doğru mücadelesi var. Geride kalmış iki tane nak oyuncusu var ve MFTX ekibi de buraya bence oynayacak durumda mı diye bakıyorum ama Rosie'ye doğru yetişir. Almina mı? Ferize o kill de çekmeye başladı derken Maysa. Son kill de TY ekibinden almayı başardı. TY ekibi aramızda veda eden isim oldu. Berra'nın aklı devam ediyor. Ferize şu anda nak olan arkadaşını kaldırmış durumda. MFTX ekibi bence loot'u da tatlı. Sıkıntı yaratır belki ekibine. Bir de Kozmodram'a bakayım. Şurasının Sofya'ya infosu varsa. Oy. Kız nereden attı sana bombayı? Vallahi var ya. Şş. Baban da mı basketbolcuydu kardeşim? Büyük ihtimalle kill çekecektir burada Ilibra dememe gerek kalmadan. Kill çeken tarafta oldu. Kyle de o bölgede olduğunu biliyor. Bu arada Berra. Baba bir bomba daha geldi. Bomba, molotof. Kozmo'nun fight'ı daha tatlı aslında ama bir nak daha var. Kırçası hemen bir kere daha döneyim şöyle. FT ekibinden Maysa şu anda nak durumda. Yağmur da şu anda naklan oyuncusunu kaldıran tarafta. Bek ekibinin oyuncuları oynar mı diye bakıyorum. Yok. Yok, oynamazlar oraya. Tekrardan dönüyorum efendim.
Oynayacak mı diye bakayım. Şöyle bir kriz ekibi yok.
Boşuna mı çektim dertleri, topladım seni.
Ay. Mamacita.
Dertlerim sana şarkıda gülerim neden
Bombayı izleyeceğim.
dertli
<laughs> Nereye kaçacağını şaşırdı garibim.
gelmiş gidenler kalanları.
Mamacita'ya gider mi Molotov? Gider.
Sırtladım dertleri.
Allah var ya, tam yanına düştü. Yakmaya da başlar. Büyük ihtimalle bu Molotov Mamacita'yı naklar bu arada. Naklamadı. Aman Allah'ım. Allah korudu Allah. Maşallah maşallah. UK ekibi şu anda alt bölgeden port bölgesinden çıkıp Dobromesto bölgesine yavaştan ilerleyen tarafta olmuşlar. Derken FTX ekibi burada bu arada Berra'yı düşürüp naklayıp da killini çekmeyi de başaran tarafta oldular. Ferize'nin kaskı hala yok. Kız önündeki bir kask al. Ferize.
Bir de utanmadan yüzüme geliyorsun, sırtladım dertleri
Bu arbeleti çekmişler.
Değil der yüzüme baka baka sevmedim diyorsun.
Mayıs'a deniyor. Derken naklayabilir mi diyecektim, yok. Üst tarafta kriz ekibiyle tekrardan bir fightlaşmamış. Matilda şu anda nak durumunda. Sofya nakladı yanlış görmediysem. Büyük ihtimalle bu tarafa doğru oynarlar bu arada. Sol taraftan gelen bir Elibra var. Gördü de aslında Mamista'yı ama risk atmak istemeyecektir diyecektim ama.
Bence Büşra burada oynayacak ya. Duydu. Martı ile bire bire girer. Dememe gerek kalmadan Büşra'nın akını vermeye başladı. Kille çekti. Arkasında Sofya'yı görmedi belki de. O da burada bence büyük bir şeye mal oldu. Matilda o bölgede mi diye baktım. Matilda o bölgede ama Sar'ın devamı gelmedi o bölgeye doğru. Elvira ile birlikte de şu anda Kylie Matilda'ya doğru yavaş yavaş yaklaşmak isteyen taraftalar. Sofya'nın canı az. Ama Mesut'un infosu var mı Elvira'da bilmiyorum ama bir bomba mı? Molotov gelmiş. Ceren burada bu arada nakladıktan sonra direkt kille çeken taraf olmuş. Ferize ile birazcık daha sağ tarafta Ceren soldan tek başına sıkıştırır mı diye bakıyorum derken hemen şu fight'a döneceğim. Chat. Liot'un naklı var. Ay kısacağım beni. Beni bırakıp gideceklerini falan düşündüler galiba ama bizde öyle bir şey yok kardeşim. Mary'nin aklımda oluyor aklımda. Mary'i büyük ihtimal Vinex tutacaktır. <laughs> İşte dostluk, sportmenlik. Hana'nın naklı da var bu arada. Melisana'ya da naklamayı başarmış. Liot'a da doğru yavaş yavaş koşan tarafta Mary'nin naklı giderilmiş durumda. Büyük ihtimalle Divine ekibinden bu arada üst taraftan bir oynama gelecek ama soldan sağdan Vinex o tarafa doğru birazcık supportluk mu çekiyor? Oy! Vallahi tam anında açtım ha. Maşallah maşallah. Vinex'in Hana kill'de geldi büyük ihtimalle. Burada bu arada Melis Vinex'le Mary'nin üstüne oynayan oyuncuyu da bir hafiften bir kesikledi. Sonra da artık dedi tutayım. Onu da alırsam şimdi takım arkadaşlarıma kill kalmayacak. Bu arada Neda Vinex'in aklına başardı. Mary şu anda Vinex'e yakın durumda. Neda nerede? Kulübenin içinde mi? Mary kaldırdı mı? Kaldırmış.
Zaten şu anda arkadan arkadaşların supportluyla o bölgeye doğru ilerleyecek oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Melis burada bence alırsa 1 ve 3'ünü yazar dememe gerek kalmadan. Yavruşum oynuyor ya. Abisinin gülü ya. Elinize sağlık. Alt bölgede bu arada Muatra bölgesinde bir yoğunluk var. Rix ekibi, M ekibi ve UK ekibi. Onlara yakın üst tarafta da Muatra'nın üst tarafındaki kampant evlerde TNTX ekibini görüyorum ben. UK ekibi de Muatra'nın tam karşısına almış durumda. Sıkıntı, karışık. Bek ekibi de MFTX ekibini temizlemiş galiba. Evet. Nasıl bayıldın kız sen? Allah cezanızı, ne yapıyorsunuz? Siz var ya çok çılgın bir dörtlüsünüz bu arada arkadaşlar. Psikopat intihar ediyorlardı az önce. Yavaştan dürterler bence burayı ya. Karşı tarafta dürtüyor, bu tarafta dürtecek. Uy. Aslında Azra'nın yeri var ya, mükemmel. Sol taraftan da EM ekibinin yavaştan bir infosu takım arkadaşlarının geldi bu arada. Fotoğraf çekildiklerine de adım kadar eminim.
Alan bu arada bence VR'ı kapatır ya. Ya Dino'yu kapatır ya VR'ı kapatır. İkisi de sıkıntı ama. Arka tarafta da 3'e 3 ekip var. Burada bir fight çıkar. Bir oraya bir tıklayayım. Oy, kriz ekibi bu arada daha yeni çıkmışlar oradan. <laughs> Bakın ben alan dışı bakmadığım için unuttum. O anlarda bir eksikle yanındaki Venom ekibiydi galiba. Onları almayı başarmışlar bu arada. Nova ekibiyle bir comeback ekibini izlerim ben burada. Kız Elif atla aşağıya bak, 3 yelek var orada, git al onu. Burada HM ekibinin arka tarafına geçen de UK ekibi var. Bir anda alana girecekler için bence kafalayabilirler hemen bir yere. Kendini bir eve atmak isteyeceklerdir. Bu da ya Rav'ın olur ya da Crex'in olur. Niye izleyemiyorum lan ben bunların arabasını? İzlerim. <laughs> Nazar ettim arkadaşlar. Gerçekten kafaladılar. CREX ekip buranın infosunu aldı bu arada. <laughs> Tesla'ları görünce arabayı sıkmaya kıyamadılar galiba. <laughs> Bu hala bakıyorlar. <laughs> Şöyle bir baktılar. Yok yok sıkmayalım, arabaları çok güzel dediler herhalde. Nasıl, ne yapıyorsunuz acaba?
Bence sprey erken gelseydi daha tatlı olabilirdi. Bu arada 3 eli almış Elif. İzleyeceğim burayı. Oy, ne oldu kız orada? Mary ne yaptın kız? UK ekibinden 2 nak var. Önünde şu anda sadece Keşi kalmış durumda Mary'nin. Bomba içeri doğru giderse Keşi'ye sıkıntı. Ay gitti valla. Bum. Hasar çok büyük. Üst bölgeden de comeback ekibi burada tekrardan sıkıştıran tarafta olduklarını söyleyebilirim size. Kendi birazcık daha safe'e çekti. Melis burada birazcık sıkıntı mı? Yok, o da kendine ev atmış. Melis burada galiba oynayacak. Vallahi oynadı. Mary de sol tarafından girer mi diye bakıyorum. Büyük ihtimalle o odaya oynarlar. Mary büyük ihtimalle verir mi diye baktım ama Melis burayı tamamlar mı? Dar bir açı. Bence destek gelmesi lazım buraya. Vinex buradan aklamayı başardı. Hitsu'dan aklayan tarafta tekrardan Vinex oldu. Bu tarafı da alan taraftar. Mary büyük ihtimal kaldıracak oluyor arka tarafta. Comeback ekibi tutmaya çalışıyor. Şema'yı naklamaya başarmış spreyle, hatta kill çekmiş. Aferin kız sana. Newton. Kız Zehra'ya ne oldu? Alanı unuttular galiba.
Katerina burada alan başındaki ev almaya çalıştı. Rix ekibinin de bu arada oyuncularını görmüş durumda. Büyük ihtimalle ekip arkadaşlarının da seriden yanında oynaması gerekecek. Vinex bu arada soldan gelen comeback ekibinin diğer oyuncularını görmüş durumda. Liot ince güzel bir şekilde İrem'i aklamaya başardı burada. Ne olur. Ay, Sude'yi de görmüş. Mary buraya oldukça yakın durumda. Sude ile birebir yakın bir fight olur mu? Vinex burada büyük ihtimal Mary'yi naklar için supportlamak istiyorlar diyecektim. Vinex de burada supportunu konuşturuluyor. Büyük ihtimalle hızlıca Mary'e koşacaktır. İşte o açı can basmadan gidilmesi sıkıntı. Vinex bu arada çatıdaki tekrardan diğer oyuncu da gördü. Melis oradan çıkamaz. 5 saniye var. Çok zor. Alan çok uzak. 300 metre. Oy! Azay'dan akladıktan sonra bence yetişirsin. Bas kızım. Vinex aslında arabayı alsan. Al arabayı, koş ona. Ama tepeleri dolu. Buraya oynarsa M ekibi oynar ya. Bence alırlar. Ebru burada oynayacak bence oraya. Azra'nın aklı hala devam ediyor bu arada. Büyük ihtimalle kaldıramayacaklardır Azra'yı. Esma, Ebru ve Tuana şu anda önlerinde de kriz ekibinin oyuncuları var. Ferize'nin hakkı geldi bu arada TNTX ekibinden. Ceren burada tek başına kalmıştı. Büyük ihtimalle arkadaşı kaldırabilecektir ama.
Kylie oynar buradan. Bomba ağaç dibine doğru atıldı. Elibra burada killini çekmeye başaran tarafta. Ebru burada tek başına kaldı. Kylie birazcık daha ön tarafında bu arada Ebru'nun. Bu arada Ebru bombanın üstüne koşan tarafta. Ferize'yi izleyeceğim. Ferize çok güzel bir nak geldi ama ve lakin Mirino bombasıyla o tarafı da almayı başaran ekip oldu. Kriz ekip burada hala Rix ekibinin son oyuncusu Ebru ile birlikte fight'ın içerisinde. İsmail bence burada tutarsın. M ekibi oynar demiştim. M ekibi büyük ihtimalle de 10 saniyenin kalmasıyla büyük ihtimalle buranın weekend'in en azından kazananı olurlar gibime geliyor. Atilla burada alanan aklanan tarafta büyük ihtimalle Ebru burada alacaktır derken Esma ile birlikte kill de çekildi. Kriz ekibinden sadece Elibra kalmış durumda. Elibra birini almayı başardı. Vix ekibini burada alan taraf oldu bu arada. Yetişir mi diye bakayım alana. Kaç metre? Yetişir yetişir. Ama burada HM ekibi sokar mı? O var. Mira'nın eğiminde tam Elibra. Bu sefer kaçamayacaktır deme gerek kalmadan Mira da burada almayı başaran tarafta. Nur ve şu anda Gizem. Tuğba bu arada 6x'i gerçekten konuşturuyor herhalde. TNTX ekibinden sadece Deni kalmış durumda. Güzel de bir hasar yazdı bu arada. Ama 4 kişi üstüne yavaş yavaş oynuyor Deni'nin derken. Bakalım şöyle bir üşeneden bir şeyler yapabilir mi? Tuğba'yı buradan aklamaya başarsa. Sonunda tekrardan bir oyuncu var. Gizem burada önde baskı yapan tarafta derken Deni burada ikinci nakı da vermeye başardı. Ama solunda bir kişi daha var demiştim. Ama ve lakin görmedi belki de. HM ekibi Weekend'inin galibi oluyor. Toplamda 10 kill'li hanelerini bir birincilik yazdırıyorlar. TNT X ekibi 4 kill'le ikinci, Kriz ekibi 6 kill'le üçüncü, X ekibi 3 kill'le dördüncü, Comeback ekibi 6 kill'le 5. Run White ekibi 9 kill'le 6. Nova ekibi 7. CREX ekibi 8. Beck ekibi 1 kill'le 9. UK ekibi 10. Divine ekibi 11. Venom ekibi 1 kill'le 12. MFTX ekibi 3 kill'le 13. TY ekibi de 14. oluyor. Güzel bir gündü. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın ve daha sonraki scrimlerle görüşmek dileğiyle. Öpüyorum sizleri herkese. Bay bay.